Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devasa akvaryumuma nihayet temizlik vakti geldi. Çattı, gördüğünüz gibi artık böyle yan tarafları yosun tutmuş durumda. Bir de şöyle göstereyim. Ay pardon, dik oldu. Hemen şunu düzeltiyorum. Evet bakın, yani filtre bile gözükmüyor. Gerçi filtrenin büyük kısmını aldım ama hadi filtreyi temizlemeye geçelim. Bakın neler çıkacak şimdi içinden. Bu filtreleri çok seviyorum arkadaşlar. Aşırı derecede akvaryumun dışında estetik durup, Allah'ım şunlara bakar mısınız çıkanlara? Ay midem bulandı. Ay katlanamayacağım bu görüntüye. Arkadaşlar dediğim gibi çok estetik duruyorlar ve de çok iyi temizliyorlar. Herkese tavsiye ederim. Filtreden çıkan pisliği gördünüz arkadaşlar. Yani her zaman böyle oluyor. Tabii bunlara sebep olan yemleri. Ama ne yapayım? Kurtçuk yem kullanmaya devam ediyorum ben. Pek tavsiye etmeseler de. Pul yemlerde suyu daha çok boyuyor. Çünkü o pul yemlerin pembesi var, yeşili var, mavisi var. İçeriğinde ne var bilinmez. Gördüğünüz gibi şimdi camlarımızı yosundan arındırıyorum. Bu mıknatıs özellikle çift taraflı bir ürün. Fakat böyle bakın o şeyleri bakın gördüğünüz gibi kenarları pek fazla temizleyemiyor. Bunun için de bir sünger aldım böyle mavi uzun saplı. Birazdan ona geçeceğim ama olabildiğince böyle orta kısımları yuvarlak dairesel hareketlerle temizleyebiliyorum. Çünkü ele çok uygun, ele çok yatkın bir ürün bu. O yüzden işime geliyor açıkçası kullanmak. Ama kenarlar için pek elverişli değil. İsterseniz şimdi mavi fırçamızla yola devam edelim. Evet, mavi süngerimsi fırçam da işte bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel yosunları kaldırıyor camlardaki. Suyu da biraz böyle bulandırdım. Ne yapayım yani şimdi? Hayvancağızlarımın gözü gönlü açılacak iş bittiğinde. Onlara değdirmemeye aşırı özen gösteriyorum şu an gördüğünüz gibi. Aa, ben size balıklarımı tanıtmadım asıl. Neden benim 3 tane Japon balığım var onu söyleyeyim. Japon balıkları diğer akvaryum balıklarına göre, yani bu küçük başlarda daha uzun ömürlü, 5 yıl kadar yaşayabiliyorlar, bakmayabilirsiniz. Video sonunda göreceksiniz. Ben birçok içerik, birçok katkı maddesi kullanıyorum balıklarıma uzun ömürlü olsunlar diye. Bunların adı tabii ki bizim muhteşem altın üçlü. Harry, Ron ve ay kızın adı neydi? Ay unuttum ya. Ha, Hermione, Hermione. Hermione'yi nasıl unuturum ya? Büyük bir kabalıktı.
Şimdi sırada arkadaşlar eşi benzeri olmayan bir teknoloji kullanıyorum. Bakın pompala pompala, ha gayret, ha gayret, ha çıktı çıkıyor, çıkacak. Böyle yolumuza devam ediyorum arkadaşlar bununla. Biraz benim için yorucu çünkü epey bir şu an güç de sarf ediyorum. Bununla bu pis suyu çekeceğim. Az bir miktar su bırakacağım. Balıklarımın içeride yaşayabileceği kadar. Çünkü onları süzgeçle almıyorum. Bir keresinde içerisinde beyaz bir prenses vardı. Ona zarar verdim. Yanağı ezildi ve oradan da mikrop kapıp öldü. Şimdi boşaltmanın böyle bir yolunu buldum. Devam ediyorum. Şu kadarcık su bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Harry, Ron ve Hermione oldukça mutlu gözüküyorlar. Şimdi onlara bir miktar ilaçlı su, bir de normal dinlenmiş su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir şişe suyumu aldım geldim. Ezan da okunuyor, kusura bakmayın. Yani şimdi etrafın sesini susturacağım diye camı da kapatamazdım. Burada pişerdik diye düşünüyorum. Neyse suyumuzu dolduralım. Ay balıklarım bir çekilin şuradan. Çekilin, üstünüze gelecek. Şöyle birazcık doldurayım. Ondan sonra ilaçlı su da koyacağım. Şişe de gittikçe elimde ağırlaştı yani. Vallahi. Doldurmaya devam. Evet. Bu kadar yeter mi? İlaç koysam mı? Biraz daha doldurayım. Hadi bakayım, tamam. Şimdi size biraz da ilaçlı su koyacağım birazdan. Yeteri kadar suyunuz yükseldi diye tahmin ediyorum. Boynum da kırılacak şimdi aşağıya bakacağım diye. Evet, orası da maşallah havuza döndü. Hep aynı yere dökmekten. Evet. Hadi bakalım. Evet, ilaçlı suyumu da getirdim. Şimdi bakın birazdan ekranın yani suyun mavimsi gibi olduğunu göreceksiniz. O da öyle bir renk katıyor içinde çünkü ilaçlar var. O ilaçları birazdan tekrardan bir ikişer damla koyacağım. Bakın su nasıl mavimsi gibi olmaya başladı. Ama filtremiz çok kuvvetli. Onu birazdan yine eski haline döndürecek. Şimdi filtreyi de dolduracağım ben. Bekleyin. Evet, bunu da alayım. Şimdi filtremi dolduruyorum. Doldurayım. Evet, o da güzel. O tam oldu. Oh, oh, devam. Böyle keşke başından koysaymışım, iyiymiş. Şimdi prize de takalım.
Bunu da yerine tutturması çok zor. Gözüm görmüyor. Bayağı epey kenarda kalıyor. Oh! Epey de gürültülü ama su haznesi dolduğunda o ses kesilecek. Şimdi ben yine doldurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Yani ucuna geliyoruz. Haznenin ucuna kadar getiriyorum. Şu şeyin, filtrenin ağzına kadar. Orada bir akıntı bırakıyorum ki oksijen kaynağı olsun onlara. Yeterli bu kadar. Hadi biraz da elimle düzelteyim şu kumları. Bakın görüyor musunuz? Harry hiç kaçmıyor. Diğer balıklar böyle biraz uzaklaşıyor ama bu Harry, yani kara kızan şey yapmıyor, fazla kaçmıyor. Çünkü o en yaşlıları aslında bakacak olursanız. Evet, şimdi ilaçları getirdim arkadaşlar. Bakın bunları koyacağız içerisine. Şimdi hangisinden başlayalım? Mavi mürekkep. Evet, bakın bir tane mavi mürekkebimiz var bu mantar için. Zaten ilaçlı suyum da vardı. Bir damla damlatsam yeterli olacak. Evet, bir damla geliyor. Aktı, akacak. Damladı, evet. Evet, bu bir damla yeterli. Şimdi şu şeyden koyalım. Goldfish'ten. Japon balığı azdırıcı aslında bu arkadaşlar. Belki yavrularlar diye ümit ediyorum. Bilmiyorum, bundan da birkaç damla şöyle atıyorum. Evet, şimdi bakteriden devam edelim. Bu da içerisinde yararlı bakterilerin üremesine sebep olacak. Ondan da birazcık damlatacağım. Evet. Oh, şıp şıp güzel. Evet, şimdi de şu mavi, yani mavi değil, şişesi mavi. Bu da işte yararlı bakterilerle alakalı bir takviye gibi bir şey yani. Suyu daha onların tabiatına uygun düzenleyici. Evet, böylelikle su yine onların tabiatına uygun oluyor. Herhalde bir sene daha yaşarlar diye tahmin ediyorum. Zaten olgunlar. 3 senedir de benimle birlikteler. Evet, ilk anına göre epey bir güzelleşti akvaryumumuz. Artık yosun musun kalmadı. Su daha berrak. Sadece uçuşanlar var kum temizliği yapmadığımız için. Filtremiz bunları temizleyecektir. 2-3 saat alacaktır. Yemleme yaptığım zaman tekrardan bir kalite kontrol yaparız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aradan yaklaşık bir 3-4 saat geçti. Sandman'in ikinci sezonundan birkaç bölüm izledim ben de bu arada. Filtremiz bayağı işini iyi yaptı. Gördüğünüz gibi suyumuz pırıl pırıl. Onların da yemek vakti gelmiş oldu böylelikle. Hemen de beni böyle tanıyorlar. Elimi gördükleri gibi su yüzüne çıkıyorlar, anlıyorlar. Aa diyorlar, mama babamız geldi. Evet keratalar, artık 1-2 ay sonra yine temizleriz akvaryumumuzu. Ay, bu kelimeyi de telaffuz etmek ne zor böyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bay bay.